Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Seda Sayan eşi Çağlar Ökten ile ödül gecesinde çekilen bu karesini kalp simgesiyle paylaştı. İkilinin el ele çekilen bu karesi sanatçının hayranları tarafından bol beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Herkes bu güzel çiftimize tekrar mutluluk diledi. Eşiyle aşkları ve evlilikleri dolu dizgin devam eden Seda Sayan'ın mutluluğu gözlerinden belli maşallah. Allah daim etsin. Her ikisine de işlerinde ve hayatlarında bol şanslar diliyoruz. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanızı rica ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.